Bas. Salla bir. Salla. Parçala. Hadi kızıma. Bamsı. Hadi oğlum lan. Hadi oğlum lan. Bas. Alem bir salla bir. Salla. Oyt. Buldogsunuz siz. Bas. Pitbull sizden güçlüymüş. Güçlü mü? Hayır diyor, bak kafayı sallıyor. Sinirleniyor. Bas bir. Bas. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Kurt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz benim köpeklerim eğitimli. O yüzden de biraz sakin duruyorlar. Herkes de diyor o köpekler süs köpeği. Bakın süs köpeği mi? Hadi lan bir. Salla bir. Salla. İlla ne yapalım arkadaşlar, köpeklerimi ispatlamak için sağı solumu parçalattırayım. Kurt mu boğdurtturayım? Köpekleri birbirine mi koyayım? Bunlar bize yakışmaz. Hadi be, basıver be. Salla be, tekila. Bas kızıma. Şşt. Hadi be. Bakın ağacı ne yaptılar. Ağaç yukarıdan sallanıyor. Bayağı büyük bu ağaç. Salla be. Salla bas. Bakın orayı düşürecekler şimdi. Ben de bakıyorum arkadaşlar çünkü orası bayağı ağır. Köpeklerin ağzını falan acıtır diye. Orası boşa çıktığı zaman hemen tutacağım. Bak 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 bak. Bak oğluma. Ha maşallah ha. Ha maşallah ha. Ha. Halem bir. Halem bir. Bak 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 bak, hızını alamadı, yukarıdan sökülüyor. Normalde bunu yaptırmıyorum arkadaşlar, köpeklerimin eğitimi bozulmasın diye. Bugün videoya özel bunları biraz saldırganlaştırdım. Sonuçta süs köpeği değil bunlar arkadaşlar. Bazen buna da ihtiyaçları var. Halen! Şşş! Hadi lan bir! Hadi lan bir! Parçala bir! Wait!
Bu rüzgardan kırılmış ağaç arkadaşlar, sağlam ağaç değil. O yüzden zaten bunu belediye gelir kaldırır buradan. Köpekler oynasın. Sağlam ağaç olsa bunu yaptırmam. Zaten sağlam ağaç da olsa yerde ne işi var? Şşt. Şşt. Halen. Şimdi normalde ağacı çekip gidiyorlar ya, bu ağaç da bayağı büyük ve ağır olduğu için çekemiyorlar. Bayağı hırs yaptılar. Şşt. Bu arada Bamsı'nın da ayağını bir şeye sokmuştu arkadaşlar geçen hafta. Önemli bir şey değil de biraz şiştiydi. Sonra orasına evde dezenfekteli yara ilacı var sprey şeklinde. Ondan sıkıyorum. Şu an patladı, düzelmeye başladı. Hafif şişlik vardı. Tabii benim köpeklerimin evde bütün ilaçlarını bulunduruyorum arkadaşlar. Yara mehlemleri, spreyleri, dezenfekteli spreyler hepsi var. O yüzden böyle ufak şeylerde veterinere gitmemize gerek kalmıyor. Zaten araştırdım internetten de önemli bir şey değil. Önemli bir şey olsa götürürdüm. Ha! Ha kızıma! Dostlar, şimdi eve geldim. Yavrularıma ek takviye verdim. Ek takviye ne verdim arkadaşlar? Yavru köpek maması verdim. Onu suyla ıslattım. Sıcak suyla. Ondan sonra ılıdılar. Sonra yavrularıma verdim. Buraya bir yere de mamaları da gösteririm arkadaşlar. Koyarım ne mama kullandığımı. Şimdi iki öğüne çıktık arkadaşlar. Bir sabah bir akşam veriyorum. Burada buldoklarıma da verdim. Bugün haşlanmış tavukla yine büyük köpekler için kuru mama verdim. Yavru köpeklere yavru kuru maması, büyük köpeklere büyük kuru maması verdim. Bakın.
Bamsı. Gel kendinkini ye. Bamsı. Tok galiba arkadaşlar, çok acıkmamış, birazcık yedi. Tekila emzirdiği için bayağı iyi yiyor. Günde 3 öğün yiyor böyle dolu dolu. Yani şimdi bunu bitirir. Bamsı'nınkına geçer. Bamsı git mamanı ye. Gel. Gel. Dün inanılmaz kar yağdı. Tabi akşama kadar eridi arkadaşlar. Bakın çatılarda biraz var daha. Da yarın güzel olacak hava arkadaşlar. Bugün eksi 4 derece. Gece 10 dereceye kadar düştü eksi. Ama yarın artı 15 derece olacak. Güzel olacak. Yarın yavrularımızı da bahçeye çıkartacağız. Yani en azından buraya kadar çıkıyorlar. Burada oynatacağız biraz. Şimdi soğuk. İçeri çok güzel arkadaşlar hava. Hatta bugün içerisi bayağı sıcak oldu diye burayı da açtım biraz hava girsin diye. Yani şu an yavruların sıcaklığı iyi. Bakın. Bamsı. Bamsı yerini işaretledi. Tekil onu bitirdi, buna geçti. Aç olsa yerdi Bamsı arkadaşlar. Bayağı da kalınlaştı zaten. Bu arada tavşanları da buraya aldım arkadaşlar. Aşağı taraf kışın çamur oluyor diye. Şimdi buradalar. Yazın yine aşağıya alırız. Güneş yavaş yavaş batıyor, artık akşam oluyor. Şimdi bu kardeşleri yemlerini yesinler. Beybiler de yesinler. Ondan sonra yukarıya çıkacağım. Bakın bitirmişler bunlar da. Bunların belirli gramları var, ona göre veriyorum arkadaşlar. Tekila. Bitti mi kızım? Bitti mi kızım? Bugün yoruldular, bayağı enerji attılar. Minnaklar da bitirdiler, buraya geliyorlar kontrole. Bakın babasının aynısı olan babasının yanına gitti. Annesinin aynısı olan annesinin yanına geldi. Tekila hani kızım? Hani kızım?
Büyük köpeklerin mamaları büyük, boğazlarına takılır diye arkadaşlar dikkat ediyorum. Hani özellikle büyük köpeklerime dışarıda veriyorum ki mama falan düşerse alayım, yavrular yutar da boğazında kalır diye. Bakın orayı kemiriyor. <laughs> Neyse dostlarım, bu vlogum da böyle olsun. Sizlere en güvenilir Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Bir de yorum, like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın diyorum dostlar. Bay bay.